Arkadaşlar ben Bulut. Merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Ronaldo nickli şahıs verdiği cevabı kıdemli üye onurunu kazanmıştır.
Evet öyle. Bir de sizin pound artmadı ya.
Verdiği dolayı teşekkür ediyoruz ve sonra devam ediyoruz.
Onun etkisi çok oldu.
Kulübün başkanı Sayın Rich Games.
Enflasyona göre tabii canım pound yükselmedi o kadar. Dolar da pound da.
Bakalım hemen hemen hemen. Ve isterseniz kulübe katılabilirsiniz. Bu kulüp Ronaldo kıdemli üye.
Çekmiyor baba. Ne ya?
Dur. Hemen arkadaşlar bir dakika. Maç hangi karakterlerle başlayalım?
Aldı.
Hemen hemen hemen.
Dondurdu aldı.
Öyle. En sevmediğim karakterle başlayacağım.
Seninle alakalı değil değil mi?
Baba internetin çekmiyor.
Herhalde.
Bazı bölgelerde çekmiyor.
Bu kadar çok sevmiyorum. 15.000. 15.000'e acayip fazla yakınız.
Kapat bir daha ara.
Hemen başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Maç başladı.
Bak bu kararı görüyor musun?
Lan. Maça başladık.
Söylediklerinin hiçbirini anlamadık, internet çekmedi.
Ve bize bir şey yapamazsınız. Yıldız oyuncu olacağım. Bunu bilin.
Nasıl değil mi?
İngilizce Spanish. Harekete dengedir.
Tamam.
İngilizce Spanish. Spanish diyenler like atsın.
Ne oluyor? Ne?
İngilizce diyenler abone olsun.
Hı?
Ben hayatım,
Harekete dengedir.
ben 100 yıllıktan daha çok savaş geçtim.
Tamam. Bunlara
Hı?
Eve geldim herhalde.
arkadaşlar oha! Bizim takımların hepsini öldürmüşler.
Benim sana bir soru sorabilir miyim?
Nasıl bu?
Sen şu var ya, mesela
Ne oldu lan az önce, Allah Allah.
böyle kokuyor diyor.
Neden kokusu
Senin ben nerede gördüm?
Kaç aboneyiz biz?
Sağda.
Hı?
20 varız ya.
Sen biliyor musun?
Bir 25 abone olunca gerçek yüzüm ortaya çıkacak.
Sen benim neremden kokuyor? Benim nerem güzel kokuyor? Hı?
Ne öreyim anne?
Yenildik.
Sen ne örüyorsun?
Neren? Saçın mı güzel kokuyor? Yoksa buran mı?
Burada koku yok mu orada?
İşte o kadar çok sevmedim.
Buran mı?
Drago
Niye internet çekmiyor evde?
Önce buran mı koklamayı seviyor?
Güzel mi? Siz yorumlara yazarsınız.
Önce şurayı koklamayı seviyor.
Güzel mi bu karakter?
Senin battaniyen kokar mıydı? Battaniye.
Alamıyoruz.
Mesela bu parmağı nasıl koklamayı öğrendin?
Hiç göremez.
Biraz iyi.
Ne yaptı bunu?
Ben gideceğim.
Ben şöyle şunlardan bir boş ver gitsin Allah Allah. <laughs> Başlayalım. Drago'yla atacağım. Bu sefer kazanabilirim. Yendik bu maçı söyleyeceğim. Çünkü bu ne Allah Allah. Bunu yenerim. Bu ne, tik mi?
Ne? Hı.
Tiki tabii yeneriz Allah Allah.
Evet.
Ama iyi oynuyorlar. Allah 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 Allah. Amına öldürdüler beni.
Evet.
Aa bak burada Drago şeyi olmalı işte. Şöyle adam öldürelim. Yendik maçı. Bak, yendim dedim mi yeniyoruz. Nasıl bir şey lan bu? Efsanevi! Hiper şans. Hiper şans. Hiper şans. Ki güzel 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 güzel. Kime? Nerede lan bu Edgar? Heh. Ben kulübümüzde açıklaması olduğu gibi hak edene kıdemli. Küfür kulübe gir, çık yapmak. Hak edene 400 4000 hak edene kıdemli aktiflik.
Ne yapalım, biz de iyiyiz, oturuyoruz. Oturuyor.
Kıdemli haftiflik ne demek?
İyi ya, zarar yok.
Toparladı bayağı. Ama Trump'a darbe oldu ya. Biraz
Trump bizi etkilemez ki.
Oha, ben de olmayan karakteri.
Kurtardık canım. Kurtardık. Kurtarır ya, onun şeyi yok ki.
Gittim Allah Allah.
Mecbur kurtaracak.
Neyse başlayalım biz.
Evet.
Bu maçı yendik ya. İnşallah yeneriz. Başlayalım. Bugün video 10 like 10 abone gelsin.
Tabii geçen seneki gibi olsaydı şimdi o para 500 olduydu.
Gerçek yüzümü göstereceğim.
Geçen seneki gibi şansım yaver gitseydi 500
Ama bu videoya 20 like gelirse kardeşimin yüzünü de gösteriyorum.
Çok katının fazlasını aldık.
Şimdi
Evet yine.
biz geç girdik yani. Çok geç girdik.
Çok abonemiz var. Ama işte ünlü olmadığım için çok kişi abone olmuyor işte ama sana
Geçen sene tam yağ sezonuydu. Tam böyle borsanın tam yükseldiği zaman iyi yükseldi.
Sanki borsa
yenecekler bizi. Ben dondurmayı sapladım, sapladım, sapladım. Sapladım, sapladım.
Halka arzlar gelse de çok güzel oldu zaten.
Tamam, tamam, tamam.
Halka arzlar biraz etkili.
Onu ben dedim ama olmadı. Kaç ödeme diyorsun bakalım? Kaç?
Şirketimiz sağlam canım.
Görmedik. Ver diye.
Evet.
Kapı açayım.
Azalmıştır 8 milyondan. Çoğu kişi çıktı çünkü bıraktı borsa.
Olmadı.
He he, o dönem.
Efsane bir tabii.
Diyorum ya, liseye giden çocuklar neye şey yapıyordu?
Arkadaşlar benim kaç tane elmasım olursa dediyseniz 14
Sen halka arza bakma canım, halka arzdan.
Ama bu kadar
tane
Bütçe karışır.
biliniyordu işte.
14. Sessizlik alalım.
Onlar işte halka arzdan biraz halka arz çıktı ya, işte halka arzdan girelim alalım.
Merhaba.
500 bin lira cebimize.
Zor.